Alo. Alo. Hı. Hangi açıklama? Ya gireceğim. Var. Evet. Tamam. Ya ülkeler mi?
Notu şurada efendim.
Sayılar burada. Şuraya yerleştirseniz ya. Ülkeleri. Hangi
Pardon, burada efendim, burada.
Ya şurada göster.
Olur efendim, onu da gösterelim. İsterseniz onu yapıştıralım.
Yapıştırın.
Efendim, Tayvan'da 5 vaka Türkiye'de geldiğini açıklamışlar.
Boyları nasıl? Boyut yükseldi biraz.
Haberiniz yok.
Görüntüye sıkıntı oluyor mu?
O zaman bunu kaldıralım.
Bunu kaldıralım
Kaldır.
Sahte belge.
Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Hazır olmayan arkadaşlar. Ses deneme. Görmüyorum. Açık.
Alo, ses geliyor mu canım? Ses geliyor mu? Ses 1, 2, 3, 4, 6 dolar. Tamam, koyuyorum şimdi.
Değerli basın mensupları, son birkaç buluşmamızda bugünü öngörmüşçesine bir beyanda bulunmuştum. Koronavirüs tehlikesine karşı verdiğimiz mücadelede en güçlü ortaklarımızdan birinin siz medya değerli mensupları olduğunu belirtmiştim. Bu sorumluluğu taşıyor olmanızdan halkımız adına mutluyum. Bize ve size güven mücadelenin şartıdır. Dezenformasyon karşı karşıya olduğumuz ciddi bir sorun. Güçlük sosyal medyanın sorumluluktan uzak unsurlarıyla ilgilidir. Bugün yaşadığımız örnek dikkat çekiciydi. Sabah sahte bir belge üretilip yayıldı. Kamuoyuna gizli diye sunuldu. Amacı güven kaybına yol açmaktı. Buradan da göstereyim. Tümüyle uydurmaydı. Ciddi haber organlarının bu gibi sahteliklere itibar etmesi söz konusu değildir. Halkımızdan haber kaynakları konusunda çok dikkatli olmasını istirham ediyorum. Paniği amaçlayan yalan haberlerle mücadele, virüsle mücadelenin bir parçasıdır. Salgın vakalarında olayların kontrolden çıkmasının belli başlı faktörlerinden biri paniktir. Panik duygusaldır, akla uygun değildir. Panik toplumu kaçınacağı riske iter. Sağduyulu olmalıyız. Duyguyla değil, akılla hareket etmeliyiz. Unutmamalıyız. Tedbir ve panik birbirinin zıttıdır. Unutmamalıyız. Bugünler böyle sürüp gitmeyecek. Çok geçmeyecek, normal hayatlarımıza döneceğiz. Koronavirüse karşı verdiğimiz mücadele, devletin gece gündüz eylem halinde olduğu, yurttaşın tedbirlere en sıkı şekilde uyarak sağduyusuyla destek vereceği bir mücadeledir. Halkımızın sağduyusu, devletimizin organizasyon gücü kadar önemlidir. Dünyanın büyük kısmında tablo bir salgın tablosudur. Türkiye'deki tablo diğer ülkelerdeki tabloyla özdeş değildir. Pek çok ülke kontrolü kaybetmiş durumda. Açıklanan yeni vaka sayıları yüzlerle ifade edilmektedir. Artık pozitif tanılardan çok kaybedilen hasta sayıları öne çıkmaktadır.
Biz genel tabloya kıyasla şanslı durumdayız. Tedbirlere uyarsak hastalığın yayılımını kontrol altına alabiliriz. Riske karşı yapılması gerekeni yurttaş olarak biliyoruz. Devlet olarak yaşamı durdurmadan alınacak tedbirleri alıyoruz. Düşmanımızı iyi tanıyoruz. Sağlık altyapımız hızlı ve yaygın. O halde emin olmalıyız. Sıkı tedbirlerle bu sorunu aşacağız. Bugün Bilim Kurulu'nda alınan yeni öneriler oldu. Bunlarla ilgili bir takım uygulamaları söylemek istiyorum. Burada özellikle laboratuvar sayımızı şu dönemde 6 olan sayımızı erken dönemde hafta sonuna kadar 16'ya, devamında bu sayıyı bütün büyük şehirlerde çalışmaya, ayrıca hızlı sonuç veren antijenden geliştirilmiş olan kiti ise ülkenin bütün illerine vererek burada hızlı sonuç almanın önemli olduğunu bildiğimiz için bunu hızla gerçekleştirmiş olacağız. Yani getireceği faydalar: test daha çok sayıda şehirde yapılacak, test daha çok sayıda şüpheliye vakit kaybı olmadan uygulanacak. Ayrıca Umre'den gelen 5000'in üzerinde vatandaşımızı biliyorsunuz gözleme aldık. Özellikle yüksek öğrenim yurtlarında bu vatandaşlarımızı 14 gün süre boyunca gözlem altında tutmuş olacağız. Ve bu dönemde sağlık durumları da yakın takip edilip yine Bilim Kurulu'nun önerisi doğrultusunda muhtemelen 7. veya 8. gün bir taramadan geçirmemiz planlanıyor. Ayrıca Alo 184 Sabim hattı geçen hafta söylemiştim. Sağlık Bakanlığı iletişim hattımız korona danışma hattı olarak hizmet vermeye başlamıştır. Vatandaşlarımızın şikayetleri olması durumunda bu hat üzerinden hizmet alabilir olacaklar. Uzman hekimlerimiz görev aldığı bu rehberlik hizmetiyle bazı ön hizmetleri geniş kitleye vermiş olacak. Ve bununla vatandaşlarımızın destek hattımız sayesinde mümkün olduğu kadar evlerinden çıkmamalarını, Temasa geçtikleri kişi sayısını asgaride tutmalarını istemiş olacağız. Bu arada devlet tedbirleri olarak ulusal ve uluslararası bilimsel veya ticari açık ya da kapalı toplantı, kongre, konferans, fuar ve benzeri tüm etkinliklerin durdurulduğunu biliyorsunuz. Ayrıca Bilim Kurulumuzun önerisi, bakanlığımızın talebi, ilgili bakanlıklarımızın talebi, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bugün itibariyle İçişleri Bakanlığımızın eğlence mekanlarının tiyatro, sinema, konser salonu, kahvehane, kıraathane, nargile salonları, internet kafeler, yüzme havuzları, hamamlar, oyun salonları, spor salonu gibi mekanların faaliyetleri de bildiğiniz gibi askıya alındı. Müze ve kütüphanelere ziyaret ve kullanım kısıtlamaları getirildi. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımızın da takdiriyle Diyanet İşleri Başkanlığımız cemaat ile kılınan namazlara belli bir süre ara verilmesine karar verildi. Uçuş yasakları bugüne kadar bildiğiniz gibi 14 ülke ile bu yasak konmuştu. Bu yasak ülkelere 6 tane ülke daha ilave edilmiş oldu. Yarın 08 itibariyle İngiltere, İsviçre, Suudi Arabistan, Mısır, İrlanda ve Birleşik Arap Emirlikleri ile uçuşlar yarın yerel saat 08 itibariyle yasaklanmış olacak. Böylece uçuş yasağı uyguladığımız ülke sayısı 20'ye çıkmış oldu. Değerli medya mensupları, dün akşam yeni vakalarımız olduğu bilgisini paylaşmıştım. Yeni tanı konan, dün için yeni olan hasta sayımız toplam 12 idi. Bunlardan 10'u Avrupa ve Amerika'dan gelmiş kişilerdi. İlk vakadan bu yana dün akşam itibariyle toplam hasta sayımız ise 18 olmuştu. Şu anda pozitif çıkan yeni vakalarımız var. Ancak henüz analiz edilmekte olan numunelerimiz mevcut. Bu akşam topluca pozitif çıkan günlük rakamı da sizlere açıklayacağım. Görünen o ki bu dönemde bir takım haberler devam edecek. Uzun zaman bu süreci sıfır vaka başarısıyla sürdürdük. Dünyadaki gidişat bunun böyle kalamayacağını gösterdi. Şimdi mücadelenin yeni safhasındayız. Bizi riskten koruyacak tedbirlerde ciddiyetimiz daha da artmalı. Yaşlılara ve kronik hastalığı olanlara karşı dikkatli olalım. Virüsün bulaşması halinde durumu en hassas grup bu gruptur. Virüse karşı ilk mücadeleyi ülke sınırlarında verdik. Bu mücadele devam edecek, zaaf gösteremeyiz.
Yurt dışında olan vatandaşlarımıza 83 milyon adına bir uyarı yapmak istiyorum. Yeni gelişlerle risklere yeni riskler eklemeyelim. Türkiye'ye dönmekte lütfen ısrarcı olmayalım. Her şeye rağmen dönen ilk 14 gün kendisinin gözetim altında tutulacağını bilsin. Her birimiz sorumluyuz. Virüsle temas ihtimallerini sıfırlamak zorundayız. Bu savaşta dayanışmanın şartı araya mesafe koymaktır. Unutmamalıyız. Bugünler böyle sürüp gitmeyecek. Çok geçmeden normal hayatlarımıza dönmüş olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorularınızı alabilirim. Buyurun.
NTV'den Özden Erkuş. Bugün İçişleri Bakanlığı'nın aldığı kararlar, keza dün alınan da kararlar vardı. Vaka sayısına baktığımızda şu an için 18 bu akşam açıklayacağını söylediniz ama
12'den önce açıklamış olurum.
bu vaka sayısından çok daha fazla sayıya sahip olup bu uygulamalara gitmeyen, bu tedbirlere gitmeyen çok sayıda da ülke var. Bu bağlamda büyük bir sıçrama mı bekliyoruz bu gece itibariyle vaka sayısında? İkinci olarak can kaybı var mı?
Şu ana kadar herhangi bir can kaybı söz konusu olmadı. Bu olmayacağı anlamına gelmez. Çünkü bu süreçte solunum sıkıntısı olan hastalarımızın da olduğunu söylemek istiyorum. Bunun dışında biz vakaların seyrinin dünya örneğinde görüldüğü şekliyle nasıl seyredeceğini aşağı yukarı biliyoruz. Ve hızlı bir yayılım içinde olacağını, önümüzdeki 2-3 haftanın bu anlamda çok çok önemli olduğunu biliyoruz. O nedenle de bu dönemde bir erken dönemde hızla tanının, devamında temas grubunun taranması, ayrıca hastanede tedavi ve yoğun bakım şartlarında olan hastaların takibi önem arz ediyor. Bunun için de her türlü tedbiri almış durumdayız. Demin Bilim Kurulu'nda bu anlamda özellikle yoğun bakım şartlarındaki hastaları Bilim Kurulu'ndaki arkadaşların da sorumluluğunda olmak üzere nasıl takip edileceği, taramanın yine üye Bilim Kurulu'ndaki arkadaşlarımızca nasıl sürdürülmesi gerektiği, sahada nasıl davranılması gerektiği, bununla ilgili tedbirleri daha sık almaya, önemli olan şu dönemde bulaşıcılığı minimalize etmek, ve bu süreci aylara daha uzun zaman dilimine yaymadan 1,5-2 aylık zaman diliminde hepimiz biraz daha bu anlamda hassasiyet gösterirsek bu sorunu, bu salgını daha kolay atlatacağımıza, vatandaşımızla bu anlamda bizim özellikle nasıl davranması gerektiğiyle ilgili uyarılarımızı dikkate alırsa birlikte bu sorunu daha kolay aşacağımıza inanıyorum. O nedenle telaşlanmayıp ve bu dönemde kuralları belli, ne yapılması gerektiği çok belli. Biz mümkün mertebe teması azaltan, herhangi bir sorun veya hastalık bulgusu olduğunda da bizim Alo 184 hattını arayan, nasıl davranması gerektiğini bu anlamda bilebilir olduğu, eğer sağlık kuruluşuna müracaat edilmesi gerekiyorsa sağlık kuruluşuna nasıl gitmesi gerektiği, eğer evden çıkmayıp kendisini izole etmesi gerekiyorsa onu hatırlatan, bu anlamda panik havası oluşturmadan bilgiyle, akılla, sağduyuyla ve de bütün toplumla birliktelikle hareket edilirse ben erken dönemde bu sorunun aşılacağına inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Bakan, dün gece işin açıkçası tweetle birlikte biz biraz karmaşa yaşadık.
Karmaşa yoktu aslında ama biraz daha açık yazabilirdik.
Evet. Evet, şöyle yapalım.
Bundan sonra biraz daha açık yazacağız.
Tamam, şimdi 18 vakayı daha yeni vakalar açıklayacaksınız ama evet, 18 vakayı öncelikle bunların içinde kaç tane Umre'den gelen vatandaşımız var onu da söyleyebilirseniz hani.
Bugün açıklayacağım. 18'in içinde bildiğiniz gibi bir tane Umre vakası vardı. Diğer vakalar ağırlıklı yurt dışı vakasıydı, Avrupa vakasıydı. Bugün açıklayacağımız ve akşama doğru analizleri devam eden tetkiklerin sonuçlarıyla birlikte dağılımı ifade etmiş olur.
Tam olarak. Sayın Bakan, bu arada bazı hastaneler zorunlu ameliyatları zorunlu olmayan ameliyatları geçici süreyle durdurdu.
Daha net rakamlarla söylemiş oluruz.
Acaba devlet hastanelerinde de böyle bir karar alındı mı?
Şöyle bir durum. Biz özellikle yoğunluğu daha fazla olan ama bu dönemde üçüncü basamak olup özellikle ihtiyaç olabileceğini düşündüğümüz bir takım hastanelerimizde vakalarla ilgili herhangi bir sorun yok ama elektif dediğimiz vakalarla ilgili daha sonra yapılabilirliği söz konusu ise böyle bir yaklaşımı sürdürebiliriz. Ama biz hiçbir kurumumuzda acil veya polikliniğe gelen hiçbir hastamızı asla geri çevirmek noktasında bir yaklaşım içinde olmayız, olamayız.
Sayın Bakan,
Efendim, sokağa çıkma yasağı gündeme
Böyle bir durum söz konusu değil.
Bir de karantinadan kaçıyor.
Kaçanları gördük, görüntüler paylaşıldı gelen.
Şimdi evet, gelen yolcularla ilgili baştan bir takım sorunlar yaşandığını biliyoruz. Bugün ilgili bakanlıklar ve bakan arkadaşlarımızla da bir araya gelmiş olduk. Özellikle bundan sonraki süreçte herkesin, yani orada bulunan herkesin izole edilebilirlik şartlarını daha net oluşturan, sağlık takiplerinin nasıl yapılması gerektiğini daha netleştiren, otelcilik hizmetiyle de ilgili nasıl verilmesi gerektiği ve kimin sorumlu olduğu konusunda da daha bir planlama yapıldı. Ben bundan sonraki sorunların yaşanacağını düşünmüyorum.
Sayın Bakanım, Sonra mikrofon dağıtabilir misiniz bundan sonra?
Efendim, Umre'den gelen vatandaşlar bir saniye.
Çünkü böyle dalıyoruz dalıyoruz.
Pardon.
Bundan sonra mikrofon dağıtabilirsiniz eğer gazetecilere, soru sormak isteyen gazetecilere böyle atlamak zorunda kalmayız.
Tamam. Kusura bakmayın o zaman.
Efendim dün Umre'den gelen vatandaşlar yurtlara yerleştirildi. Karantina hastaneleri yetersiz olduğu için mi yurtlara yerleştirildi? Orada karantina altına alındı.
Şimdi şöyle bir sorun. Yurt dışından bugün ve yarın gelebilecek olan yasak koyduğumuz ülkelerden özellikle öğrencilerimiz de var. Ve biz 14 gün burada izole edilmeleri şartıyla uygun görülen. Biz hastanelerimizde normalde hasta olan kişileri veya hastalık bulgusu olan vatandaşımızı zaten hastaneye alıyoruz. Hastalık bulgusu olmayan, herhangi bir yakınması olmayan kişiyi de temasını azaltarak izole etmek istiyoruz. Dolayısıyla hastane yataklarımızı bu anlamda daha efektif kullanmak istiyoruz. Ve bu dönemde yurtlarımız da zaten boş olduğu için bunu kullanmamızda bir sakınca olmadığını düşündük. Hocalarımız da o kanaatte.
Sayın Bakanım, 1,5-2 aylık bir zaman dilimi öngördünüz. Yani 1,5-2 ay boyunca bir hassasiyet
Öngörmüyorum. Öngörmüyorum. Diyorum ki biz ne kadar bu dönemde yapılması gerekenleri yapma noktasında hassas davranırsak vatandaşımızla birlikte, bu 1,5-2 aylık zamanın son derece önemli olduğunu, kritik olduğunu, bu salgını aşmak için bu zaman diliminde yapılması gerekenlerin çok önemli olduğunu söylüyoruz.
Aynı şey söylüyorsunuz efendim. Yani 1,5-2 aylık bir zaman dilimi maksimum bir hassasiyet beklediğini söylüyorsunuz.
Aynı, yani 2 ay sonra bitecek anlamda değil. Evet, evet.
Alınan tedbirler var. Okullar tatil edildi, üniversiteler tatil edildi. İşte bugün İçişleri Bakanlığı'ndan detaylı bir toplu yerde bulunmama uyarısı yapıldı. Bunlar yapıldı.
Teması azaltabilir tedbirler.
Ama vatandaşlarımız bunu bir tatil algısıyla hareket ediyorlar. Öyle görüntüler de çıktı.
Biz öyle olmaması için bütün uyarılarımızı yapıyoruz.
Bilim Kurulu'ndan arkadaşlarımız özellikle bu anlamda bu noktada hassasiyeti ifade etmeye çalışıyorlar. Bizim vatandaşımızdan özellikle istediğimiz şu dönemi asgari temasla geçiriyor olmaları. Yani mümkün mertebe bir ikinci kişiyle 3-4 adımdan daha yakın mesafe içinde olmamaları.
Efendim bu salona bakıyorum da.
Ben geneli söylüyorum. Dolayısıyla demek bundan sonra bu basın toplantılarını böyle yapmayacağız. Evet.
Türk Tabipler Birliği'nin bir basın açıklaması oldu efendim bugün. İddialarına göre elimizde sağlık personeli yetecek kadar bile maske yok. Rakamları gizlediğimizi iddia ediyorlar.
Söyleyeyim.
Ayrıca şunu söyleyecektim ben.
Bir dakika söyleyeyim, tamam söyleyeyim. Söyleyeyim.
Böyle bir süreçte açıklama,
Ama yani bugün o yapılan açıklamaların son derece talihsiz olduğunu ve o açıklamalarla ilgili çok şeyler söyleyebilirim.
yani birlik içinde olmamız gerekiyor.
Bir yere kadar, bir dakika. Onun için diyorum ki çok şeyler söyleyebilirim. Ve bu dönemde biz birlik içinde vatandaşımıza mesajı verme noktasında bir hassasiyet içindeyiz. Bu algıyı farklı bir noktaya çekebilir davranışı maksatlı buluruz. O nedenle bu ana kadar ben ülkenin birikimini ve bu anlamda yetkin olan kimlerse, önerisi varsa biz buna açık olduk. Bundan sonraki süreçte de böyle olur. Şeffaf davrandık. Bundan sonra da aynı şekilde devam eder. Maske konusu, biz bunu da bilim kurulunda bu sorunu yaşayan bilim kurulundaki üye arkadaşlarımızın hepsi ya bir üniversitede veya bir hastanede çalışan, bu sorun varsa bu sorunu bize yansıtan ve buna çözüm geliştirme noktasında da bizim gayret içinde olduğumuz. Şunu rahat söyleyebilirim. Maske dahil olmak üzere, devamında hızlı kit dahil olmak üzere hastanelerimiz ve üniversitelerimize ücret asla talep etmeden hepsiyle ilgili yeterli miktarda olacağını söyleyebilirim. Bunlarla ilgili ben kendim bizzat ilgili firmalarla geçen haftadan bu yana görüşerek bu konuyu netleştirdiğimi de ifade etmek istiyorum. Bunu da kendi aramızda konuştuk. Bu anlamda herhangi bir telaşa kapılmayalım. Bitirsek
Ama soru sormayanlar var.
biz yarın sorarsınız, çarşamba sorarsınız.
Karantinada efendim. Şu anda belli bir sayı yok elimizde. Farklı farklı
Açıklamalar geliyor, yani yorumlar geliyor.
Toplam kaç
Şimdi
Umre'den gelen diğer 15
şöyle söylüyorum. Biz Umre'den gelen diğer kişiler dahil olmak üzere onlarla ilgili de bulundukları bölgede aile hekimleri ve özellikle hekimlerimiz, toplum sağlığı ve benzeri hekimlerimiz üzerinden onları yakın takibe, şüpheli olanları da taramadan geçirmek noktasında da bir yaklaşım içindeyiz.
Evet.
Demin söylemiştim, var olan kişileri, hatta daha önce olan kişiler dahil olmak üzere gerektiğinde uygun görülürse onları da taramadan geçirmiş oluruz. Teşekkür ediyorum.
Minister, please allow me to ask one question. I'm from Taiwan. It's related to five cases is from Taiwan.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar sağ olun.
Ben gideyim, bana soracağınız bir şey yok.